Benim yalnızlığım insanlarla dolu. Kendimle konuşuyorum yine. Kalabalığın ortasında bile sesimi duyan yok. Binlerce insan arasında görünmez gibiyim. Kalabalığın içinde nefes almak bile zor geliyor. Bir çift göz arıyorum aslında. Tanıdık, sıcak, anlayan bir bakış. Ama yok. Herkes gülümsüyor. Ama kimse mutlu değil. Her gülümseme sahte bir teselli gibi. Kalabalık bile üşütüyor beni. Birden aklıma geliyor Kafka'nın şu sözü. Benim yalnızlığım insanlarla dolu. Her geçtiğim sokakta o sözü yeniden duyuyorum sanki. Ne kadar kalabalıksam o kadar yalnız hissediyorum. Her adımda biraz daha öğreniyorum. Susmayı, kabullenmeyi ve birini sevmeyi. Uzaktan, sessizce ve içimde. Birileri sevdiklerinin elini tutarken ben hala bir hayali tutuyorum. Kendimi bir şehrin değil, bir hayalin içinde yürürken buluyorum. Neden hep yanlış zamanda, yanlış yerde, yanlış kalpte buldum kendimi? Cevabı yok. Belki de bazı insanlar hiçbir yere ait değildir. Benim gibi. Belki de yalnızlık kötü bir şey değildir. Belki de yalnızlık en dürüst halimizdir. Çünkü o zaman kimseye rol yapmıyoruz. Kimseye güçlü görünmeye çalışmıyoruz. Sadece kendimiz oluyoruz.
Eksik, dağınık, yorgun ama gerçek. Sadece bir şehir, bir kalabalık ve içinden geçip giden bir adam.